Kütahya'da bir hortum meydana geldi. Geçtiğimiz günlerde de, geçtiğimiz hafta sonunda da Ayvalık'ta ciddi bir afet niteliğinde fırtına olmuştu. Tekneler batmıştı, ciddi hasar vardı. Kütahya'daki hortum da cep telefonlarıyla görüntülendi. Şimdi ekranlara gelecek. Öğle saatlerinde başlayan, işte evet görüyorsunuz. Adeta filmlerde gördüğümüz, özel efektlerle gördüğümüz hortumun gerçek hali. Bu şekilde vatandaşlar cep telefonuyla görüntülemişler. Bir görüntü daha var başka açıdan, o da gelecek birazdan. Demiroluk köyü burası. Demiroluk köyü yakınında oluşan hortum cep telefonu kamerasıyla bu şekilde çok net olarak kaydedildi. İşte bir doğa olayı ciddi hasar verdi. Özellikle bölgede tarım arazilerinde zarara neden oldu ve yaklaşık 20 dakika boyunca aralıksız olarak sürdü. Kütahya'da cep telefonu kameralarıyla kaydedilen hortumun görüntüsü bu şekilde. Evet, bu da bir başka açı. Gördüğünüz gibi orada bir yerleşim birimi de var. Özellikle tarlada, tarım arazilerinde zarara neden olduğu bilgileri geldi. Kütahya'da meydana gelen hortumla birlikte ve hortumun ardından, evet, çok net bir şekilde adeta gökyüzüyle yeryüzü arasında bir bağlantı gibi bu şekilde kameralara, cep telefonu kameralara yansımış oluyor Kütahya'daki hortum.